Bu topraklar Darül İslam olduktan sonra Türklük bir şekil aldı. Türkçe dediğimiz lisan dolaylı olarak değil, doğrudan doğruya Kur'an-ı Kerim'den doğdu. Hem vahyin lafzından hem de o lafzı anlamak için müracaat ettiğimiz lugavi kaidelerden. İkisi beraber. Yani biz Kur'an-ı Kerim'den sadece kelime devşirmedik. Aynı zamanda söz dizimi ve bakış açısı da devşirdik. Şimdi bu yüzden Türkçe Arapçadan daha çok bir İslam dili oldu. Bu size çok acayip gelebilir. Türkçe bir İslam dili olarak Arapçanın üzerindedir. Çünkü biz sadece itikadımıza bağlı olarak konuşuruz. Araplar ise Hristiyan Arap olarak Arapça konuşabiliyorlar. Ama biz Müslüman olmadığımız zaman Türkçe konuşamayız. Onun için bu öz Türkçecilik, cartçurt, bunların hepsi gavur işidir. Yanlış olmasını bir tarafa bırakın. Bunlar yanlış, eksik, sakat şeyler değildir. Bu doğrudan doğruya gayri İslami ve gavurluğun baş tacı edilmesi için uydurulmuş şeylerdir. Nifaktır.